Ekmek keserken dağılmaması için bu hileyi kullan. Taze ekmek keserken ufalanıyor, eziliyor ya da düzgün dilimlenmiyor mu? İşte mükemmel dilimler için birkaç basit ama etkili yöntem. Birinci yöntem, bıçağınızı ısıtın. Bıçağınızı birkaç saniye sıcak suya tutun veya ocakta hafifçe ısıtın. Sıcak bıçak ekmeği pürüzsüz şekilde keser. İkinci yöntem, testere dişli bıçak kullanın. Normal düz bıçak yerine testere dişli ekmek bıçağı kullanarak ekmeği daha kolay ve düzgün dilimleyebilirsiniz. Üçüncü yöntem, ekmeği ters çevirin. Keserken ekmeğin alt yüzeyini üste getirin. Böylece kabuk baskıyı dengeler ve daha düzgün kesilir. Dördüncü yöntem, buzdolabında birkaç dakika bekletin. Taze ve yumuşak ekmeği kesmeden önce, buzdolabında on ila on beş dakika bekletmek, ezilmesini önler. Beşinci yöntem, bıçağı hafif nemlendirin. Bıçağın ucunu hafifçe ıslatın ya da tereyağı sürün, böylece yapışmasını engelleyerek düzgün bir kesim sağlayabilirsiniz. Bonus, eğer ekmeğiniz çok sertse, kesmeden önce üzerine hafifçe su serpip birkaç dakika bekleyerek kolayca dilimleyebilirsiniz. Siz ekmek keserken hangi yöntemi kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın.